Bugün Minecraft'ta gökyüzünden rastgele efsane eşyalar düşüyor. Netherite bloklar, ölümsüzlük totemleri, Enchant Golden Apple'lar ve çok daha fazlası. Ve bu şekilde koyun arkadaşımla birlikte ejderhayı kesmeye çalışacağız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Gökyüzünden rastgele itemler yağıyor ve biz de bu itemlerle birlikte kasılıp end'e gitmeye <laughs> çalışacağız ve oyunu bitirmeye çalışacağız. İtemler alakalı veya alakasız. Hiç fark etmez abi. Bu ne ya böyle? <laughs> Çok acayip. Oğlum bu ne? Nasıl bitireceğiz biz bu şekilde? Enişte Golden Apple falan da gelmiş. Kulaklığımı ben bir düzelteyim, şöyle bir yerleştireyim. Oha oğlum ne yapıyorsunuz? Diamond kılıç. <laughs> Oğlum alakası olmayan eşyalar da geliyor ama. Netherite mı? Netherite'ı alırım. Netherite'ı alırım abi. Şurada bir örs varmış. Bu tarafta da işimize yarar bir şey var mı? Diamond pantolon mu? Giyerim. <laughs> Saçma sapan lootlara bak. Yemin ediyorum şu lootlara bak ya. İtem yağsa da yağmasa da şu an bizim bir an önce Nether'a gitmemiz lazım. <laughs> Bu ne kardeşim? Kazmayı da alayım, ondan sonra gideyim o zaman. Blaze tozu falan da geldi. Nether'a gitmeyeyim mi lan ben? <laughs> Nether'a gitmesem mi acaba? Bir bilemedim şu anda. Ben birazcık ağaç keseyim en iyisi arkadaşlar. Alalım ya büyü masasını, ne olur ne olmaz. Büyü masasını görüp almamak, beğenmemek nasıl bir enteresanlıktır ya. Tamam, yemek olayını hallettik. Bir sürü de burada malzememiz var abi hala. <laughs> Çok güzel oldu ya. Oğlum enteresan bir yükleyeyim acaba nedir falan dedim. Gerçekten bayağı iyi. Netherite mi lan o? Netherite bot. Ha, çok iyi. Kazmamız yok ama netherite botumuz var. <laughs> Böyle de saçma bir şey işte. Netherite çapa geldi üstüme, başarım geldi sonra. <laughs> Saçma sapan. Ben bir de su kovası yapmam lazım. Doğru doğru, onu unutmayalım. Arkadaşlar şuradaki lava pit'ten biz bir end mi? Nether'a gidelim. <laughs> End mi? Daha dur. Erken değil mi Erşen'cim? Hadi arkadaşlar gidelim ya buradan. Tamamdır. Bunu da yaptık abi. Şimdi Nether'a gidebileceğim. Nether'da acaba yağacak mı ya itemler? Yuh. Görüşürüz. Hemen buradan Bastion, Fortress falan filan olaylarına bakacağız. Koordinatımızı alacağız ve gideceğiz. Oh Fortress. Güzel ki, güzel ki. Harika. Oradan Blazer bize bakıyor. Buradan bunlar bize bakıyor. Yemin ediyorum ne bakıyorsunuz lan? Ne bakıyorsunuz oğlum? Kafa da düşmüyor zaten sizden. Uh-oh. <laughs> Buna almıştım zaten. Doğru, ateşler içerisinde başarımı gelmiş miydi ki bize? Dünyada mı almıştık ki biz bunu? Nerede almıştık? Aha. Sakin, sakin, sakin abi. Sakin, sakin, sakin. Yes. Aman diyeyim dur. Yavaş ol. Sakin ol. İşte bu kadar. Nedir gökyüzüne yağıyor mu diyeceğim de nedir gökyüzü yok ki yağsın. <laughs> Bak bak hemen oradan göreyim Erşen abimi, sıkayım, hemen sıkayım. Aferin sana. Burada Blaze'in spawn olma verimini düşürüyorsunuz siz orada spawn olarak sevgili şeyler. İsimlerini unuttum. <laughs> Kaç oldu? 19 oldu. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Buradan da bir Bastion'ımıza uğrayalım. Ondan sonra keyfimize bakarız kardeşim. Arkadaşlar bu arada Nether'da da yağıyor ha eşyalar. Biz Nether'da gökyüzü yok yağmaz mamaz dedik de biz o Blaze'den oradayken denk gelmemişiz. Hala yağıyor bak burada. <laughs> Çok güzel. Harika ya. Hadi gidelim. Let's go. Hemen şurayı da bir lootlayalım. Ondan sonra keyfimize bakacağız. Buradan laps diye girelim içeri abi. Selamünaleyküm. Kardeşlerim hemen buraları dızlayalım. Ondan sonra keyfimize bakalım diyeceğim de bunlar bayağı bir sinirli. Lan ne bu kadar agresifsiniz? Sakin sakin sakin. <laughs> Ne bu kadar agresifsiniz oğlum? Size vereceğim zaten bunları, yeniden size vereceğim ben. <laughs> Adamlar geliyor bana atar yapıyor ya. Ben size verecektim zaten bunları yeniden. O patlama koruması. Hadi bakalım. Yollayın bize şuradan güzel güzel malzemeler. O ne lan? Kara taşlar falan. Bunları da al, bunları da al, bunları da al, bunları da al, bunları gönder, bunları gönder. Şunları hep gönder. <laughs> Bunları al geri gönder. Eşudayım helikopter. Lem bir durun, bir durun. Ne bakıyorsunuz? <laughs> Ne bakıyorsunuz? Durun, durun. Yes. Bütün malzemeleri aldık. Şimdi portala doğru gidebiliriz. Tamam. Trade yaptığımız bütün piglinleri kestiğimize göre. <laughs> Çünkü üzerimde altın malzeme yoktu ya, bana atar yapıyorlardı, ben de onları kestim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Zor, evet. Böyle böyle böyle. Bürüt abim gel, buyur gel. Hoş geldin gel. Aynen sen de gel. Bürüt abim de gelsin, sen de gel, hepiniz gelin. Oo maşallah. Trade yaparken neredeydiniz? 3-4 taneyle anca, 4-5 taneyle anca trade yapabildik. Trade yaparken yok. Gelmeyin zaten trade yaparken. <laughs> Hemen sinirlendim. Nasıl bir... Ne bu? <laughs> Şimdi şu ortaya bir yere geçelim bakalım endimiz neredeymiş. Nice. Şu tarafa da gideceğiz. Ya gözünü seveyim, bunlar nasıl eşyalar? Bana böyle ne at biliyor musun? <laughs> Diamond block at böyle 64 tane falan. Ama teker teker düşmesi daha iyi oluyor. Şansa bala ne tutturursan o işte abi. Evet konuşmadım. <laughs> O işte abi falan diye. Olmadı ama olsun arkadaşlar. Kardeşim o zaman burası ya değil mi? Evet buradan aşağı giriyoruz. Tamamdır. End'i de bulduğumuza göre hemen aşağı doğru gidip bir de portal odasını bulursak hemen hızlı bir şekilde ejderha reisimizi bir tekme tokat girişeceğiz arkadaşlar. Bu arada Stronghold bayağı bir aşağıda mı buldum. SA. Hemen Erşen abimize vuralım. Hemen Erşen abimize vuralım. Evet. Hiç vakit kaybetmeden vuralım. Hemen vuralım. Şimdi vuralım.
Hiç vakit kaybetmeden tekme tokat girişelim. Adama iki dakika nefes alacak süre tanımayalım. Şu patlama korumasını falan aldık biz Nether'daki sandıklardan ama hiç öyle aman da giyeyim falan filan etkisiz patlayıcı üretilemeyen iksir ne kardeşim. Bana verecekse bir şey ver artık. <laughs> Basıyorum bir şey de vermiyor önünden başından beri. Bak geldim, beni al, beni kullan yani, bak beni al. Yes, hemen şimdi buradan da aldık abi bütün her şeyimizi açtım. Ve hemen buradan gidebilirim kardeşim. İki tane de crafting table yaptık. Bu hazır, bu hazır. Yukarıdan büyülü kitap düşseydi şu anda ne güzel <laughs> setlenmiştim. Ama olmadı, yapacak bir şey yok. Hadi gidiyorum ben. Hoba. Ender Pearl'ü yukarıdaki şeylerden bir tanesini atarım. Kulelerden bir tanesini atarım. Oradan hepsini düşürürüm. Aa, burada da ne güzel şeyler geliyor. Burada da yağıyor eşyalar. <laughs> Çok güzel, ette de yağıyor. Bayıldım ben bu işe, sağ ol. Yayımızın olmadığı durumlarda hemen geliyoruz abi. Ender Pearl'ümüzü alıyoruz. Şu en yüksek kulenin en yüksek tepesine doğru atıyoruz dayıoğlu. Buradan hemen tutunmaca. Tamam mı? Buradan tutunuyorsun. Ondan sonra buradan bütün kuleleri indiriyorsun. Buraya. Sonra bunu. Ya illa bana mı saldıracaksınız? Gel. Gel. Ben kulelerden ineyim. Ben kulelerden ineyim. Sizin için kulelere çıkayım ben. Sen de gel bana saldır. Bravo gerçekten. Bravo. 4 mü? Ben bu kadarınıza baktığıma emin misiniz? Bu kadarınıza baktığına emin misiniz? Ben baktım mı gerçekten bu kadarınıza? Bakmamışımdır canım. Yani <laughs> siz bence kezbanlık yapıyorsunuzdur. Tamam, Ender Pearl'leri toplayıp toplayıp kuleleri yok edeceğim ama sizin böyle hep beraber saldırmanız çok ayıp. <laughs> Gerçekten çok ayıp yani. Ya ulan ben bütün kuleleri patlattıktan sonra mı yay düşürdün he? Ben bütün kuleleri patlattıktan sonra mı yay düşürdün kardeşim? Gel. Ama alamadık ki. <laughs> Nişana dedikten sonra değdiremeyen Erşen Şen. İlk defa değdirmişim zaten bugün de. Aa, selam. Bravo. Nasılsın? Hey. Merhabalar. Oh be. Sonunda gidiyorsun. Ben bir şey yapmadım. Ejderhaya dalmamız lazım gençler. Ortak bir şekilde ejderhaya dalmamız lazım. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış taraftasınız. <laughs> Yanlış taraftasınız. Bak gördün mü Enderman? Gördün mü? Sana saldırdı bak. Bir end dünyasında zombimiz eksikti zaten. O da olsun bari.
Yav! <laughs> Sonunda pörşlediniz hanımefendi. Bravo, aferin. Aferin. Hey. Sakin. İşte bu. Oley be, iyi kazmayla, pardon baltayla, ne baltası ne kazması. <laughs> Kılıçla daha iyi oluyor. Oh be. Vurma, nereye gidiyorsun? Daha yeni pörşlemiştik ama. O okum da bitti benim. Nereye gitme? Dur, kuleleri boş ver, buraya gel, ne olur. <laughs> Yalvarıyoruz değil mi ejderhanın arkasından? Oğlum şey de geliyormuş burada. Ne bu portal şeyinden de geliyormuş ama çok nadir. Aa, çubuk da geliyor, evet. Ben Nether'e boşuna gittim. Arkadaşlar koyun çağırma yumurtası buldum. Gökyüzünden yağan eşyalardan bir tane ende koyunumuz olsun. Sen burada bekle, tamam mı? Ejderhayı kesiyorum, geliyorum. Sakın bir yere kımıldama. Gel buraya. Gel buraya. Bu kafayı göremiyorum ki, ejderhanın kafayı. Şurada. Heh. Oha, kafayı vurunca ne kadar canı gidiyor. Oha. Kafayı vurunca çok fazla canı gitti. Bir dediğimde olmasın lan. Şu kelle kısmına vurunca fena can gidiyor baksana. Öldü öldü. Öldü öldü öldü. Ölmedi. Aa. Bu da yazdık yavrum, hala orada dolaşıyor. Erşen abim ejderhayı kesse de beraber oyunu bitirsek, evimize dönsek. Vallahi noşumu yerim. Ejderhayı keserim. Çekilin lan. Noçumu yedim. Ejderhayı da indirdim abi. Bum bum. Gel. Gel aferin gel. Bravo gel. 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 Başka? Başka? Gel bakayım buraya. Hadi oyunu bitirdik. Gel evimize dönelim gel. Let's go be. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.